Havası, soluduğu nefesi ve suyu vergilendirme. Yani insan hayatını vergilendirme. Şimdi su zaten vergilendiriliyor yani birçok yerde ama soluduğumuz hava, nefes vergisi bu sefer gündeme geldi. Bu da ne? Karbon yasalarıyla birlikte, bu da iklim kanunlarıyla birlikte olan bir şey. Şimdi bütün aslında bu bunun için e, ortaya atılan bir gündem. Bu iklim değişikliği dediğimiz konu. Yani nefesimize kadar işte karbon vergisi dediğimiz olayla e, hayat vergisi, nefes alma, yaşama vergisi gibi e, bir şey. Çok önemli bir haber daha var. Hatta bu o kadar önemli ki ben bunu hafta içi yayınlarımdan bir tanesinde de söylemiştim. Tekrar hatırlatacağım. Abi bir tane e, araştırma yapılıyor, tamam mı? Bir anket şeklinde. E, e, bunu da e, Ampersand Incorporation e, isimli bir finansal kuruluş yapıyor ve küresel finans devlerinin liderlerine, tamam mı, yöneticilerine e, sorular soruyor. Böyle bir şey var. Yani böyle düşün işte büyük dev bankaların, dev finans kuruluşlarının yöneticilerine, böyle üst düzey yöneticilerine soruyorlar. Ve burada o sorular arasında alınan cevapta on, her on kişiden dokuzu, bak on kişi, on tanesinden dokuzu bankalardaki mevduatlarının güvende olmadığını düşünüyor. Bak konuşuyoruz ya bankacılık krizi. Bunu söyleyen kim abi bu, bu raporu? Bu direkt sistemin tepesindeki adamlar. on kişiden dokuzu bankacılık sistemindeki de, mevduat sistemlere güvenmiyor. Ve hatta şöyle devamında cümlede şu, büyüteceğim izleyicilerimiz de görsün. Ve bu on kişiden yedisi de mevduat davranışlarında değişikliğe gitmiş diyor. Yani mevduat davranışında değişikliğe gitti. Bunu biraz üstü kapalı yazmış. Yani banka mevduatlarında paralarını çekmişler. Güvenli kasalara çekmişler veya altın almışlar veya tahvil almışlar veya başka bir şey almışlar. Banka mevduatlarına güvenmeyip onda yedisi, ki onda yedisi de değildir. Onda, emin olun onda dokuzudur, belki onda onudur. Yani burada hepsi de açık açık söylememiştir. Bu ankete bu bilgiyi vermemiştir. Böyle enteresan şeyler oluyor. Şimdi Amerika'da e, F D I C var. Mevduat Sigorta Düzenleme Kurum, Kuruluşu. Oradaki bankacılık mevduatlarını falan işte sözde garantiye alan kuruluş. Tamam mı? Hatta hangi bankanın iflas edeceğine, el koyulacağına falan da karar veren böyle bir kuruluş. Şimdi buraya bununla ilgili bir işte haber yayınlandı. Diyor ki F D I C'nin diyor amacı e, bankacılık krizlerini, yeni bir bankacılık krizi olmasın, bunu önlemek. Ama diyor şu anda diyor e, Trump'ın hedefi oldu diyor. Donald Trump ve Elon Musk bu eleman falan çıkartıyor ya, iki milyon üç yüz bin kişiyi işten çıkaracağız falan muhabbeti var. Bir sürünü de çıkardı zaten.
Şimdi orada da e, yüz yetmiş kişiyi, yüz yetmiş tane adamı işten atmışlar F D I C'de çalışan. Ondan sonra e, beş yüz kişiyi daha e, atacaklarmış. Ondan sonra ve yani bunu, bunu şey yapıyor. E, bu da işte bu kurumun yüzde on çal-, e, gü-, çalışma gücünün yüzde onunu alacakmış falan. Bu, bu burada bir şey olursa bunun suçlusu da yani bu yine küreselci medyadaki makalelerden e, Trump ve ekibi. Aslında arkada bir şey kaynıyor. Fokur fokur kaynıyor. Herkes birbirine çak-, çamur atıyor. Birbirine bok atıyor ve e, bu şeyin e, yani en başta aktardığım bu abi tesadüf olamaz ya. İngiltere'de ya niye, niye bugün yine çöktü? Ya geçen ay da aynısı oldu, bu ay da aynısı oldu ve bak ne diyor İngiltere bankacılık devleri bunu yapıyor ya.
Evet.
İnanılmaz bir likidite problemi var ve demek ki bu işte maaş ödeme günlerinde büyük para transferi yapamıyorlar. Bunu böyle günlere yaymak için ya da böyle bir şey bir yerde bankacılık sistemini kilitleneceği bir noktaya bir yerde varacağız ki bu sistemin başındaki adamlar mevduatlara güvenmeyip paralarını çektiklerini açık açık burada ifade ediyorlar. Korku endeksi de zaten bize bunu gösteriyor ve daha bir sürü enteresan şeyler oluyor. Türkiye boyutuyla da bak önümüzdeki iki hafta içerisinde diyorum ben. Başlığa da onu yazdım. Çok büyük olaylar olacak diye. Yani bu ekonomik anlamda büyük bir depremin, e, şeyini şu anda biz, e, sarsıntılarını, öncü sarsıntılarını yaşıyoruz. Tamam mı? Hem piyasalarda ama bunun tabii jeopolitik anlamda da karşılıklarını biz göreceğiz. E, görmeye de başlıyoruz. İşte bak bu siyasi şovlar bilmem ne, e, Zelenski'ye atılan fırça falan. Tabii e, Ekonomist'in kapağı üzerinden de birazdan ayrıca bakacağız ona. E, çok acayip şeylerin geliyor olduğunu anlıyoruz. Dün yani Perşembe günü kapanışta e, Nasdaq özellikle çöküş, neredeyse çökme noktasına geldi. yüzde üç civarında bir yerde, iki doksanlarda falan kapa-, kapanışta çöküş noktası. Ondan sonra e, Asya borsaları tabii sabaha karşı oluyor bizim saatimizde. Japonya, Çin, Güney Kore, bütün bunlar yine yüzde üç ve üzerinde, e, Asya endekslerinde yine çakılma, çöküş noktasına, yani yüzde beş zaten çöküştür. yüzde beşe geldi ama yüzde beşlere yaklaştı işte. Son bir haftadır kripto piyasalarında çöküş, e, diyebileceğimiz düşüşler görüyoruz. Arka arkaya bütün bunlar geliyor ve önümüzdeki özellikle iki hafta çok dikkat diyorum. Bütün piyasalarda çok büyük, çok sert dalgalanmalar olabilir. Türkiye'deki döviz kurunda dahil olmak üzere, onu belki birazdan konuşuruz.
Gireceğiz.
Dolar T L kuru ile ilgili de çok, e, e, önemli gelişmeler bence oluyor. Ondan sonra, e, bir de bir dakika notlarıma bakayım. E, ha bir de çok önemli bir haber daha aktaracağım. Bütün bu jeopolitik meselelerin arkasında Ee, bunun bir göstergesi olarak çalışan bir altın krizi vardı. Ee, bir, epey, epey bir süredir devam ediyor. Tabii bu gümüşe de sirayet etti ama fiziki. Fiziki. Onunla ilgili en son gelişmeyi aktaracağım. Şimdi bu Amerika'da bu geride bıraktığımız hafta çok enteresan e, bir takım olaylar oldu. Orada Nevada'da, Nevada eyaleti tek e, eyalet şey olarak bir kanun var. Sadece orada geçerli olan kıymetli metallerin satışında nominal değerinin yüzde elli üzerine kadar yapılan satışlarda vergi muafiyeti var. Yani şu, şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki misal düz hesap söylüyorum. Altının fiyatı üç bin dolar ons fiyatı. Onu satan işte kuyumcu veya neyse işte o satıcı bunun üzerine bir sat, komisyon koyuyor ya para kazanmak için veya işte bir şeyse bir işçilik maliyeti şusu busu koyuyor ya. Bu maliyet yani üç bin dolarlık altını dört bin beş yüze kadar bile sat, karla satsa, yüzde elli karla bile satsa vergi ödemiyor. Muafiyeti var, tamam mı? Nevada Eyalet Meclisi'nde e, bu hafta şu görüşülüyor. Bu e, muafiyetin kapsamı genişletilsin. Yani yüzde ellinin de üzerine çıkarılsın görüşülüyor. Ve bunun üzerine aynı hemen ardından bu aynı hafta Washington'da e, şey göz, görüşülüyor. Hatta bir makaleden e, istersen ekrana da verebilirsin. Onu da oradan da gösterebilirim. İzleyicilerimiz de bakabilir. Washington'da e, şeyde House Finance Committee, yani Temsilciler Meclisi Finans Komitesi şunu görüşüyor yirmi beş Şubat'ta. E, kıymetli metallerin e, vergi muafiyetlerini tamamen kaldırmakla ilgili bir yasayı görüşüyor. Ama oylamıyor ama bunu görüşüyor. Yani bu şeyin makalenin başlığı da bu. Physical gold and silver shortages grow. Yani fiziki altın ve gümüş e, kısıtlamaları e, şey büyüyor. Yani bu kıtlığı, kıtlık yani fiziki metal yok. Her yerde dondu. Her yerde durdurdular. Yani Asya'da, şurada, burada yani bu, bu şey sürekli gittikçe büyüyor. Tahminler bu sefer şeyle ilgili, bak başlıklara bakıyorsun. Mesela bir örnek, e, gümüş yüz doları ons fiyatı, gümüşün onsu yüz doları görür mü diye başlık atmış. Makalenin içerisine okuduğun zaman tahmini yapan ki işte ünlü bir e, yatırımcı Keith Neumer e, aslında diyor ki yüz otuz yüz otuzu da görür de biraz da böyle çekingence böyle söylüyor, anladın mı? Daha da üzerini bekliyor falan. Ama başka tahminlere yer vermiş yine makalede. bin dolar tahminlere yer vermiş. Bak yani bu kriz, külçe kriziyle alakalı bunun gidebileceği yerle ilgili bak yabancı medyadan aktarılan tahminleri aktarıyorum. O kadar e, bu noktaya varmış durumda bizim uzun süredir konuştuğumuz konular.
Evet.